Alım-satım terminali. İlk işleminizi yapmak için menüdeki terminal sekmesine veya işlem oluştur seçeneğine tıklayabilirsiniz ve hemen terminale aktarılırsınız. Bu sekmenin üst kısmında borsanızdaki bakiyenizi göreceksiniz. Pencerenin sol tarafı size varlığın TradingView tablosunu gösterecek ve sağ tarafta işleminizin ayarlarını göreceksiniz. İlk pozisyonunuzu oluşturmak için lütfen açılı listeden borsayı seçin. Ardından işlem yapmak istediğiniz API'yi seçebilirsiniz. Aynı borsadan birkaç API bağladıysanız işleme katılacak birden fazla API seçebilirsiniz. Bu özellik özellikle aynı anda birkaç portföy yönetiyorsanız kullanışlıdır. Bundan sonra kullanmak istediğiniz stratejiyi türüne göre klasik, spread veya DCA arasında seçim yapmanız gerekecektir. Strateji seçimine bağlı olarak ayar seçenekleri buna göre değişecektir. Strateji türlerinin her biri hakkında daha fazla bilgi edinmek için lütfen yardım masamızı ziyaret edin. Bağlantı linki aşağıdaki açıklamada verilecektir. Ardından işleminizin yönünü seçin. İster uzun, ister kısa pozisyon, işlem yapmak istediğiniz çifti seçin. Mevcut çiftlerin listesi borsanızda sahip olduğunuz varlıklara bağlıdır. Örneğin borsanızda USDT bakiyeniz varsa işlem para birimi olarak yalnızca USDT'ye sahip çiftleri görürsünüz. Mevcut çifti seçtikten sonra emir tipini seçmeniz gerekecektir. Bir limit emri veya piyasa emri belirleyebilirsiniz. Bir limit emri seçerseniz önemli parametre yürürlükteki zaman sınırı olacaktır. Bu parametre limit emrinin süresi dolmadan önce emir defterinde ne kadar duracağını zamanı dakika cinsinden gösterir. Belirttiğiniz süreden sonra emrin gerçekleşmemesi durumunda otomatik olarak borsadan iptal edilecektir. Bir sonraki önemli adım portföy oranını seçmek olacaktır. Bunu mevcut bakiyenizden yüzde olarak belirtebilir veya işlem para biriminde sabit bir tutar seçebilirsiniz. Borsanızdaki mevcut bakiye başka herhangi bir pozisyonda kilitlenmemiş, kullanabileceğiniz fon miktarıdır. Kaldıraç seçeneği yalnızca vadeli işlemler için geçerli olacaktır. Bundan sonra pozisyonunuzdan çıkış için yalnızca azalt seçeneğini seçebiliriz. Kar alma seviyelerini seçin ve zarar durdurma seviyesini belirleyin. Takip eden zararı kes de mevcuttur. Bu özellikler hakkında daha fazla bilgi için lütfen yardım masamıza bakın. Bağlantı linki aşağıdaki açıklamada verilecektir. Bu seçenekler doldurulur doldurulmaz bir strateji oluşturabilirsiniz. Bundan sonra hemen pozisyonlar sekmesine aktarılacaksınız.